Türkiye genelinde çok güzel ürünler verdik. Ürünler sattık. Tabii konunun sonunda veya öncesinde nasıl yanacağınızı bilmiyorum. Yani yaptık yaptık 5 yıldır ortada para yok, pul yok. <laughs> Kimin çalışan, kimin patron olduğu belli değil. Hala çalışıyoruz geç saatlere kadar. Çalışan arkadaşlar saat 6'da evlerine gidiyor. Biz hala çalışıyoruz, koşturuyoruz, uğraşıyoruz gibi gibi olaylar. Ama dediğim gibi Allah'a şükürler olsun çok güzel bir noktaya geldik. Ama bunların tamamen olmasının sebebi ciddi gayretli çalışmayla alakalı. Şimdi bakıyorsun çevremizde birçok insanlar var. Yani çok eleştirenler de var. Siyasi olarak konuşmak istemiyorum da. Ya biz bu zenginliği, hani zenginlik kişiden kişiye değişir. Bana göre ben zenginim. Çünkü istediğimi alabiliyorum, istediğimi yiyebiliyorum, istediğim yere gidebiliyorsam paranın miktarının önemi yok. Bana göre ben çok zenginim. Yani rahat bir yaşam standardım varsa ben çok zenginim. Parayla zenginlik olmuyor. Kazandığını ne kadar harcadığınla alakalı bir durum bu. Aslında zenginlik budur. Ne kadar kazanıyorsun, kazandığın ne kadar harcayabiliyorsun. Bununla beraber teki oradaki rakamlar daha da yukarı çıkıyor. Bizim işte orta kesime yönelik ağırlıklı, bir de macera severlere yönelik, kamp severlere yönelik bir iş. Yani bunu yapmaktan da mutluyuz.